Tüm dünyada yaşanan ve ülkemizde de yaşanan bu salgın hastalıkla mücadele kapsamında bütün ekipmanlarımızla, personelimizle çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi meclis toplantıları üç ay ertelendi. Bir araya gelemedik. Bu video konferans vesilesiyle bir araya gelelim istedik. Bildiğiniz gibi Vefa Destek ekibini oluşturduk. Çayırova genelindeki hem altmış beş yaş üzeri vatandaşlarımızın taleplerini, ihtiyaçlarını karşılamak hem de kronik hastalığı bulunan vesaire sebeplerden dolayı evlerinden çıkamayan vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla altmış beş arkadaşımızdan oluşan bu ekip aktif bir şekilde çalışıyor. Şimdi arkadaşlar hep birlikte Evde Kal Çayırova diyelim mi?
Evde kal.
Evde kal Çayırova.